Var mı Şahin'in oralarda yaramaz bir durum?
Var komiserim. Yarın ben de gelip haber verecektim. Siz aldırdınız beni.
Ee, anlat bakalım.
Akşamüstü kapattırdı dükkanı. Kudret Bey denen adam geldi. Ağır iş konuşacağız deyip herkesi uzaklaştırdılar etraftan.
Neymiş peki dertleri?
O iki genci Kudret'le tanıştıracaktı. Tercan mıymış neymiş bir tanesinin ismi.
Doğru iz üzerindeyiz galiba komiserim.
Öyle gözüküyor. Devam et aslanım sen.
Tam duyamadım ama bunların dördü beyaz işine girecekmiş galiba.
Ne diyorsun sen, beyaz mı? Emin misin? Bunlar çok fazla oldular artık.
Ulan heriflere bak. Tezahürat yapa yapa sopaladılar bizi, iyi mi?
Ne haber Ali? Beklediğimiz şahıslar içeri girdi amirim.
Beklemede kalın. Adamlar dışarı çıktığında alıp merkeze getirin.
Anlaşıldı amirim, tamam. Hadi beyler. Evet beyler. Buraya kadarmış. Anlamadım. Bizimle geliyorsunuz. Zorluk çıkarmayın. Alın arkadaşları.
Bir yanlışımız mı oldu amirim?
Karakola gidelim bakacağız.
Sen karıştırıyorsunuz. Konuşsanıza. Şahin beyaz işine girecekmiş. Ne ayak?
Bilmiyoruz amirim. Bizim alakamız yok bunlarla.
Bu işlerle alakanız yok da çocuk esirgeme kurumuyla mı var?
Bırakın numarayı. Şahin'le Solmaz kardeşlerin bu beyaz işinde bir numaraları var.
Amirim, bilsek söylemez miyiz?
Ulan bana bak. Bizim asabımızı daha fazla zorlama, tamam mı? Ha? Yeter!
Dur Faruk, sakin ol. Dur. Bakın, ötseniz iyi olur. Yoksa birinci dereceden siz de suça ortak olmuş olursunuz. Cezanın da ne olduğunu benden iyi bilirsiniz.
Ulan sabah oldu. Biz yorulduk, siz arsız oldunuz. Bakın. Bu olay eninde sonunda gün yüzüne çıkacak. Eğer ömrünüzün geri kalanını hapiste geçirmek istemiyorsanız bana gerçekleri anlatın. Bir kez daha soruyorum. Solmaz kardeşleri arabayla neden kovaladınız?
Komiserim dedim ya. Yolda solladılar bizi. Bir de hareket çektiler. Biz de dayanamadık, gaza geldik. Kapıştık yolda, yarıştık.
Yalan.
İlyas ne diyorsun oğlum sen?
Sus lan yavşak. Şahin Beyaz işine girecekti abi.
Heh. İşte bu. Peki Solmaz kardeşlerin bu işle ne alakası var?
Malı bize uğratsa Tercan getirecekti abi.
Malın menbaı Uras ve Tercan'mış komiserim.
Vay vay, Solmaz kardeşler ha?
Evet.
Demek İstanbul'dan tenezzül edip buraya gelmelerinin sebebi buymuş.
Ne yapalım komiserim?
Taburcu olmamışlardır daha. Gidin hastaneye, ikisini de alın gelin. Çabuk.
Baş.